Efendim merhaba. İyi bir hafta dileğiyle sizlerle buluşuyorum bugün pazartesi. Umuyorum ki bu hafta öteki haftalardan farklı olsun ama zannetmiyorum ki öteki haftalardan farklı olacak bir yedi günü yaşayalım. Bakalım. Bakalım ileride bir gün belki daha mutlu olabileceğimiz, daha huzurlu olabileceğimiz ve böyle bir dilekle açıp böyle bir dilekle kapatacağımız bir haftada yaşayalım. Biliyorsunuz artık gerçekten yaşamımız çok zor. Şimdi efendim bu programda sizinle Türkiye'yi kim yönetiyor? Böyle bir sorun ve bu, bu sorunsal üzerine düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Diyeceksiniz ki neden böyle bir soruyu ortaya atıp niçin bununla ilgili olarak düşünce üretiyorsun? Niçin buna bir çözüm bulmaya çalışıyorsun? Efendim sebebi şu. Hafta içinde biliyorsunuz İçişleri Bakanı ile Adalet Bakanı Twitter ortamı üzerinden birbirlerine tweet atarak bir söz düellosuna giriştiler. Biz buna politik kavga diyoruz. Bu şunu gösteriyor. A K P hükümeti içerisinde, daha doğrusu düzeltiyorum kendi cümlemi, Cumhur İttifakı üzerinde veya işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içinde bakanlar arasında ciddi biçimde bir çatlak var demektir. Bunun anlamı şu, burada bir yönetim problemi var. Ben öyle görüyorum. Şimdi efendim meseleyi şöyle bir ele alalım. Gerçekten Türkiye'yi kim yönetiyor? Türkiye'yi Tayyip Bey mi yönetiyor? Türkiye'yi Devlet Bey mi yönetiyor? Yoksa son zamanlarda artık Cumhur İttifakı'nın küçücük bir ortağı halinde olmuş olmasına rağmen efendim bu ittifakın sözcüsü gibi davranan Doğu Perinçek mi yönetiyor? Yoksa yine bu ittifakın içinde pek sesi çıkmayan ama katıldığı televizyon programlarında o da ittifakın sözcüsü gibi davranan Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici Bey mi yönetiyor? Yoksa bunların dışında birisi ya da birileri mi yönetiyor? Örneğin troller mi yönetiyor? Örneğin yandaş medya dediğimiz medya mı yönetiyor? Bakınız şöyle hızla bir çırpıda bir sürü aktör saydım. Ama gördüğüm, hepimizin içinde yaşadığı için yaşayarak öğrendiğimiz, deneyim sahibi olduğumuz bir konu var. O da şu: gerçekten Türkiye son dönemlerde yönetilemiyor. Oysa ki bu Cumhurbaşkanlığı sistemi kamuoyuyla paylaşıldığında, işte Tayyip Bey bunun propagandasını yaptığında ve Tayyip Bey adına propagandasını yapanlar, bunun tanıtımını yapanlar, akademisyenler, gazeteciler, başka parti mensupları dahil olmak üzere herkesin ortak olarak Türk kamuoyuna söylediği husus şuydu. Eski Türkiye ve artık yeni Türkiye ayrımı yapıyoruz. Yeni Türkiye'yi kuruyoruz. Bu yeni Türkiye'de eğer böyle bir sistemi onaylarsanız Türkiye uçacak.
Türkiye demokrasisi çağ atlayacak, Türkiye'de hukuk sistemi çağ atlayacak, Türkiye'de ekonomik sistem çağ atlayacak ve bir dizi buna bağlı olarak efendim geçmiş dönemi son derece ağır eleştiren ama yeni dönemde de çok bambaşka bir Türkiye'nin vatandaşları olarak bizi yaşatacaklarını vaat ettikleri bir sistemdi. Oysa ki bu sistem hayata geçirildi. Halk tabii ki bunu onayladı. Bu sistemin meşruiyeti konusunda bir tartışma yok. Bu sistemin hukuki konuluğun hukuk bağlamında da herhangi biçimde bir tartışmaya yer bırakacak, bir kuşkuya yer bırakacak herhangi biçimde bir sorunu yok. Sonuçta sandığa gidildi, halk bunu onayladı ve kabul etti. Ha, bugün şikayet sesleri yükseliyor, o ayrı bir konu. Yeniden sandık açıldığında ya da halkın önünde sandık konulduğu zaman bundan halkın memnun olup olmadığı, bu şikayetlerin ne kadar gerçekçi ve samimi olup olmadığı da orada görülecek. Şimdi konuşmamın sonuna doğru zaten muhalefetle ilgili görüşlerimi de söyleyeceğim efendim. Şimdi bakalım. Şöyle bir çırpıda bakıyorum. Kimler yönetti sorusunun yanıtını bulabilmemiz için şu anda nelerin olduğunu bir görmüş olmamız gerekir. Size bu konuşmayı yapmayı planladığımda dünyadaki ajanslara ya da internet sitelerine düşen önemli bir haber vardı. O da şuydu. Rusya arpa ve mısırın ihracatının üzerine vergi koydu. Dikkat! İthalata koymuyor, ihracata. Bunun anlamı ne? Diyor ki Rusya, yurt dışına bu besin maddelerini satacaksanız eğer siz Rusya'ya vergi ödeyeceksiniz. Açıkçası şu, bunların satılmasını Rusya olarak, devlet olarak ben engelliyorum. Karşılığı nedir bunun? Başka ülkelerde de biz bunun karşılığını görüyoruz. O da şu, dünyada çok ciddi biçimde tarım alanında, yani kısacası beslenme ile ilgili büyük korkular, kuşkular, endişeler var. Ve bu beslenme maddeleriyle ilgili olarak, tarım ürünleriyle olarak çok ciddi biçimde ihracat kısıntıları getiriliyor. Şimdi bunu aklımızın bir köşesinde tutalım. Çünkü Türkiye'nin yönetilememesiyle ilgili en önemli maddelerden birisi tarım kesiminin çökertilmiş olmasıdır. Hayvancılığın çökertilmiş olmasıdır. Ne akla hizmet bunu yaptılar, bunu bilemiyorum. Şimdi ikinci husus. Türkiye'de çok ciddi biçimde bir kutuplaşma var. Şimdi bu kutuplaşma daha önce koalisyonlardan çok şikayet ediliyor idi. Türkiye ile ilgili olarak anlatılırken ve koalisyonlar döneminin bittiği söyleniyordu. Oysa ki bugün çok ciddi biçimde Türkiye'de koalisyonlarla bir yönetim söz konusu ve anayasanın bu yapılan değişiklik zaten koalisyonlarla yönetilmeyi zorunlu kıldı.
Şimdi Türkiye bir torpiller cumhuriyeti haline aldı. Yani torpiliniz olmadığı sürece artık işinizin rast gitmesi söz konusu bile değil. Bir. Şimdi Tayyip Bey sürekli olarak Türkiye'de bir kutuplaşmaya dönük olarak bir strateji geliştirdi. Aynı şeyi M H P Genel Başkanı Devlet Bey yapıyor. Bu kutuplaşmayı. Şimdi buna hizmet eden, şimdi bir de Vatan Partisi'nin Genel Başkanı Doğu Perinçek de buna eklendi. Fakat şimdi buradaki sıkıntı ne? Buradaki sıkıntı şu. Milliyetçi Hareket Partisi mensupları Doğu Perinçek'ten, yani aydınlıkçılardan şu anda son derece şikayetçiler. İkinci husus, A K P'nin kurmaylarının büyük kısmı da M H P'den şikayetçi ve öyle görünüyor ki hani partinin bazı mensupları içlerinde arkadaşlarım olan milletvekilleriyle ve milletvekili olmayan ama partide yönetici olan arkadaşlarımla da A K P'li konuştuğum zaman söyledikleri husus şu, birebir konuştuğumuzda tabii ki söyledikleri husus şu: Tayyip Bey aslında hem M H P'den hem Vatan Partisi'nden, yani hem Devlet Bahçeli Beyefendi'den hem de Doğu Perinçek Bey'den aslında kurtulmak istiyor. Şimdi onların dile getirdikleri de bu. Tabii sorunun devamını soruyoruz. O sorunun devamına verdikleri yanıtları sizlerle paylaşmayacağım. Bakın efendim. Şimdi Türkiye bu cepheleşmeden çok büyük sıkıntılar yaşadı geçmişte. Şimdi ne sıkıntılar yaşadı diyorsanız şöyle ifade edeyim. Bakınız, şu elimde bulunan kitap Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmişli yıllarını anlatıyor ve çok önemli bir çalışma. İşte bunu okuduğunuz zaman ki hani vaktiniz varsa öneririm, iletişim yayınlarından bu çıktı. Öneririm efendim bunu. Türkiye'nin bu cepheleşmeden bin dokuz yüz seksen öncesi, yani Milliyetçi Cephe bir, Milliyetçi Cephe iki hükümetleri adıyla kurulmuştu. O hükümetlerin içerisinde sağ partiler vardı. Şimdi bakın, bugün geldiğimiz noktada şöyle bir durum var. Bakınız, cepheleşmeler, evet yine iki cepheyi görüyoruz. H D P'yi o cephenin, cephenin dışında tutuyorum. Efendim, cephelere baktığımız zaman şimdi o bin dokuz yüz on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesi, yani bin dokuz yüz yetmişin ortasından itibaren başlayan cepheleşmede sağ partiler oradaydı. Kimlerdi? Adalet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Milli Selamet Partisi, bir daha önce de Cumhuriyetçi Güven Partisi vardı. Şimdi bakın, sağ görüşlü partiler orada idi. Şimdi geldiğimiz nokta Türkiye açısından daha sevindirici bir durum. Bu yeni koalisyonlarda yalnızca sağ bir tarafta, yalnızca sol bir tarafta yok. Sağın da içinde sol var, solun da içinde sağ var. Ha, şimdi Tayyip Bey Veya Devlet Bey, bilemiyorum. Şimdi bir strateji geliştirtiyorlar. Geliştirdikleri strateji de şu. Yalnızca sağ partileri çekelim. İşte Tayyip Bey'in görüşmeleri var ya, yapıyor görüşmeler. Efendim sağ partileri çekelim. Orada bir odaklanma olsun. E peki şimdi siz eski Türkiye'den şikayetçiydiniz. Yeni Türkiye'yi kuruyordunuz. Yeni Türkiye'de bu tür ideolojik efendim sıkıntılar, problemler olmayacaktı. Dem- demokrasilerde bu tür bir ayrım, ideolojik ayrımlara gidilmiyordu dünyada. Örnekler veriyorsunuz. Bakın şu işaret etmiş olduğum kitapta Türkiye'deki siyasal görüşleri anlatıyor. Efendim işte bu, zamanınız olursa lütfen bunları bir okuyunuz. O zaman eski Türkiye dediğiniz Türkiye'de demokratikleşme yönünde atılan adımları göreceksiniz ve şimdi gelinen nokta itibariyle de problemlere bakın. Şimdi yine öte yandan, öte yandan bugünkü gelişmelere baktığımızda Tayyip Bey açısından şöyle bir şey görüyoruz. Bakın kendi cümlelerini söyleyeyim. Avrupa Birliği Türkiye'nin gündeminde öncelikli konu. Yine başka bir konuşması. Geleceğimizi Avrupa'da görüyoruz ve bunu birlikte inşa etmek istiyoruz. Yine Avrupa'ya yönelik bir konu. Avrupa Birliği ile yeni sayfa açmak istiyoruz. Şimdi bu mesajları veren kişi kim? Tayyip Bey, Cumhur Reis. Oysa ki şimdi bu koalisyonun sözcüsü gibi şu anda davranan Doğu Perinçek açısından, yani aydınlıkçılar açısından ise açılım nereye doğru? Çin'e doğru. Onların Çin'in merkezde olduğu bir birlikten yanalar, birliktelikten. Peki o zaman temel soruyu soruyoruz şimdi. Ülkeyi kim yönetiyor gerçekten? Gerçekten kim yönetiyor? Ülke troller vasıtasıyla medya üzerinden yönetiliyor. Şimdi şöyle bir hale geldi. Düşünebiliyor musunuz? Bakın. Bir düzen var ama bu düzen kırıldı, yok edildi. Yerine bir düzensizlik hakim oldu. Başka? İşte milletvekilleri yasalar çıkarıyor. Efendim bu yasalara uymuyorlar. Kurallar ortaya konuyor ama kuralsızlık hakim oldu. Bununla ülke yönetiliyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz efendim? Parlamentoda milletvekilleri yasalar çıkarıyor. Kendi çıkardıkları yasalara kendileri uymuyorlar. Parlamentoda yemin ediyorlar, ettikleri yemine kendileri sadık kalmıyorlar. O zaman düşünmek zorundayız tabii ki. Kim gerçekten kim yönetiyor bu ülkeyi diye. Tekrar bakın altını çizerek söylüyorum. bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen arası bu ülke kutuplaşmadan çok çekti. Çok çekti. O kutuplaşma ülkeyi askeri bir darbeye götürdü. Zaten belimizi doğrultamadık bir türlü.
Şimdi günümüzde artık askeri darbeler dönemi kapandı. Artık bunu kimsenin talep ettiği de yok. Kimse buradan zaten bir de hayır beklemiyor. Türkiye çok şey öğrendi askeri darbelerin neden çok zararlı olduğunu. Sonuçta hepimiz geri dönüp neye bakacağız? Geri dönüp herkes sandığa bakacak. Hepimiz buna bakacağız. Şimdi Türkiye'nin iç politik sorunları ne diye sorduğumuz zaman yine iç politik sorunlarda son dönemlerde güvenlik diyorlar. Son dönemlerde dış politika diyorlar. İşte kullanılan bir de kavram var, B K. Şimdi düşünelim efendim. Türkiye'nin iç sorunları gerçekten bu ifade edilenler mi? Yoksa Türkiye'nin iç sorunları işte bu salgının da ne yazık ki ortaya çıkardığı, derinleştirdiği ve daha da derinleşerek devam ettirecekleri ekonomik sorunlar mı? Birinci sorun. Eğitim öğretimle ilgili problemlerimiz mi? Bakın bu kadar yılın bir öğretmeni olarak ifade ediyorum ki Türkiye'nin önündeki en önemli sorun ekonomiden sonra eğitim öğretim alanındaki sorunumuzdur. Çünkü bizim çocuklarımız, işte on beş milyonun üzerinde bütün öğrencileri söylüyorum, okula gitmediler bir yıl. Okula gitmediler bir yıl. Bir süre sonra ne olacak ben size söyleyeyim. Bir süre sonra korkarım ki bizim çocuklarımızın bir kısmı okula gitmeyecekler. Bunun nüfusun ne olduğunu bilmiyorum. Kaç milyon çocuk okutulmayacak bilmiyorum. Oysa ki bizim en büyük problemimiz bu. Okutulmayacak çocuklarımız içinde bunun büyük bölümü de kız çocuklarımız olacak. Bakın şimdi bu sorunlar, peki bu sorunların çözülmesini kim istemiyor? Kim istemiyor? Yine Türkiye'nin iç politika sorununa baktığımız zaman en önemli sorunu nedir? En önemli sorunu Kürt sorunu, Kürtçülük. Adını ne koyacaksınız bilmiyorum. Hep söylüyorum ya bunun adını tam ne koyacağız diye. Bu sorun. Ama bu sorun için ne yapıyorsunuz? H D P'nin kapatılmasını, parlamento dışı bırakılmasını istiyorsunuz. Özellikle kim bunun başını çekiyor? Bu talepte kim bulundu? Devlet Bey bulundu. E bunu kim destekliyor? Şimdi Doğu Bey destekliyor. Ama buna kim karşı çıkıyor? Buna karşı A K P'nin kurmayları, buna karşı Tayyip Bey'in kendisi. E o halde şimdi bakalım ne olacak bunun sonu? O zaman tabii ki soruyu sormakta devam edeceğiz. Ve ben devam edeceğim. Gerçekten Türkiye'yi kim yönetiyor diye. E sistem Tayyip Bey güçlü başkanlık sistemi kuruldu. Yani tek kişinin kararına bağlıyız. Her kararı tek kişi veriyor. Ama şu anda tek kişi mi veriyor kararı? Geçenlerde işte Ahmet Takan gazeteci yazdı ki sağlamdır onun bilgi kaynakları. Dedi ki Devlet Bey Tayyip Bey'e önerdi. Neyi önerdi? Hulusi Bak Hulusi Akar Beyefendinin Cumhurbaşkanı yardımcısı olmasını. Tayyip Bey de buna soğuk bakmış. Ha, bunun önü nedir, arkası nedir? Tabii ki o konuda düşüncelerim var ama bu program içerisinde onu ifade etmeyeceğim. Yılını tam anımsamıyorum ama o zaman eski Habertürk'te program yapıyordum. Yine bir seçim öncesiydi.
Kaç yıl olmuş olabilir? Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. İnternette de bakmadım tam kaç yılında söyledi. iki bin dört olabilir, üç olabilir, beş olabilir, neyse. Mehmet Ağar Beyefendi'nin bir cümlesi vardı. Dedi ki, siyaseti dağda yapmayın, yani dağda teröre yönelmeyin, orada değil. Gelin dedi, siyaseti ovada yapın. O zaman da bu Mehmet Ağar Beyefendi'ye linç etmişlerdi. O zaman da yüklenilmişti üzerinde. Oysa ki çok doğru bir şey söylendi. Bakın çok doğru bir şey söylendi. Artık Türkiye gerçek demokratik kurallar ve koşullar içerisinde politika yapmalıdır, siyaset yapmalıdır. Ha, ama bunun önündeki engeller kimlerse, ki ben bilmiyorum şu anda kimler olduğunu, eğer sizler biliyorsanız görüşlerinizi belirtiniz. Ha, Türkiye işte onunla o yönetiyor demektir. Ya da onlar bu yurt içi mi yurt dışı mı kimler onu bilemem. Onu bilemem. Şimdi siyasette rekabet sorunu önemli bir sorun. Yani bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Muhalefet partileri olacak, muhalefet unsurları olacak ve bunlar yaşayacak, yaşatılacak ki rekabet olsun, yani çekişme olsun. Onların ortaya koydukları rekabet ne demek politikada? Onlar bir program ortaya koyacaklar. O programa bakacağız biz de bu ülkemizi daha iyi yönetiyor diyeceğiz. Ama muhalefeti ortadan kaldırırsanız, muhalefeti şeytanlaştırırsanız peki o zaman ne olacak? O zaman büyük problemlerle karşı karşıya kalacağız. Heh, işte şimdi burada da muhalefetin problemi var. Türkiye'de şu anda muhalefet partilerinin hiçbir inandırıcılığı yok. Ne kadar ne söylerlerse söylesinler, kamuoyu nezdinde olumlu algıyı sürdürecek olan şu anda söylemler ve programlar yok kamuoyu. Dolayısıyla rekabet ortadan kalkmış oluyor. E şimdi Türkiye bir seçime gitti diye düşünelim. Muhalefete, muhalefet partilerine inanç yoksa, onlara güvenmiyorsanız, onlara inanmıyorsanız o zaman seçimin sonucu açıkça belli yine kimin kazanacağı. Tabii ki o zaman yine A K P birinci parti çıkacak. Ha, Cumhurbaşkanlığı seçimi meselesi biraz farklı bir iş. Farklı bir iş. E şu anda yeni ittifak arayışları var. Yeni ittifak arayışları Cumhurbaşkanlığı seçimi için mi, parlamento için mi diyeceksiniz. İttifak anlayışları tabii ki şu anda parlamento seçimleri için, parlamento için. Tayyip Bey madem ki iki bin yirmi üçte ısrarla bu seçim o tarihte olacak diyor ama ben ısrarla söylüyorum ki hayır, erken, ilk fırsat derken seçim yapacaklar. Ekonomi birazcık düzelsin. Sonuç olarak, sonuç olarak şu anda muhalefetin evet doğrudur bir ikna sorunu var. Ama gördüğüm kadarıyla şu anda iktidarın da bir ikna sorunu var ama iktidar son derece güçlü görünüyor.
Şimdi, şimdi sürdürelim efendim. Buradaki meselemizi, bu Türkiye'yi kimin yönetiyor meselesini. Önümüzde çok ciddi biçimde bir dış politika sorunu var. Bakın hiç kuşkusuz ki bu Orta Doğu meselesi en önemli mesele. Cinayetleri de, Türkiye'deki siyasal cinayetlerde de bu geçmişte biz bin dokuz yüz yetmiş seksen aralığı, efendim doksanlı yıllardaki cinayetlerde de ana merkezde kim vardı diyorsanız hep Orta Doğu vardı. Bakın çok önemli bir kitaptır bu kitap, Robert Fisk'in, bu bir gazeteci. Fırsatınız olursa efendim işte bunlar bir bakarsanız bu kitaplara. Soruyorsunuz efendim kitap önerileri diye. Ha, cinayetlerden söz açmışken bana e, takipçilerim işte yaşına yanımda ifade etti. Uğur Mumcu, Gaffar Okan cinayetlerini işte anlatın demişsiniz. Dündü biliyorsunuz yıl dönümlerini. Şöyle bir şey söyleyeyim efendim, cumartesi günü Halk T V'de çok uzun uzun anlattım. Bu konuda benim kendi gözlemlerim, deneyimim, Uğur Mumcu'yla da birebir konuşmalarım olmuştu. on sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihinde bütün onların hepsini yazdım. Merak ediyorsanız Hayat Bir Tesadüf, geniş geniş burada anlattım. Onun ötesinde Siyasal Cinayetler kitabı, burada da geniş geniş anlattım. Ben ilgi duyan arkadaşlarım açısından ifade ediyorum. Bu cinayetlere baktığımızda tekrar altını çizerek söylüyorum efendim, kalın kalın. İçinde kimler var diyorsanız içinde tabii ki ayrılıkçı hareketler mensupları var bir. Yurt dışındaki Türkiye ile ilgili kaos yaratmak isteyen istihbarat örgütleri, devletler var. Bu da iki. Uğur Mumcu cinayetinde öncelikle İran var dendi ama daha sonra açıklandı ki kesinlikle bu işin içinde İran yok. Gaffar Okkan niye öldürüldü diyorsanız şu yirmi dört Ocak günü, yani Uğur Mumcu'nun öldürüldüğü gün bu cinayetin arkasındaki devleti açıklayacağım dedi. Aynı gün öldürüldü. Yani açıklayamadı. Uzun sözün kısası. O nedenle burada enteresan. Onun için bu Orta Doğu'nun fethi meselesi ciddi bir mesele. Bakın şimdi bu kadar çok olayı konuşuyoruz. E peki bu kadar çok olayın içindeyiz. Türkiye'nin gerçekten geleceği açısından çok sıkıntılar yaşamaktayız. E peki bunların içinden kutuplaşarak mı çıkılır? Bu kutuplaşmayı kim yaratıyor? Bundan kim çıkar sağlıyor? Sorumuzun yanıtı budur. Benim kişisel düşüncem aslında şu. Doğrusu ne biliyor musunuz? Doğrusu bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen arası, işte şu ikisine de, şu iki kitaba da baktığınız zaman göreceksiniz efendim. Büyük problem ne biliyor musunuz? O zaman eğer Adalet Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi bir araya gelebilseydi, yani ikisinin bir koalisyonu söz konusu olsaydı, Türkiye kesinlikle ve kesinlikle on iki Eylül bin dokuz yüz seksen NATO'cu, faşist, Amerikancı darbeyi yaşamayacaktı. Onu yaşamayacağı gibi de Türkiye her alanda çok dev adımlarla yükselmiş olacaktı. Bugün de bu kutuplaşma, şeytanlaştırma, efendim illet, zillet gibi ifadeler kullanılması yerine Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi bir ittifak koalisyonu kurulursa bu ülke son derece sakinleşecek. Benim gördüğüm ana, ana çözüm yollarından birisi budur. Umuyorum ki, umuyorum ki iç politika sorunlarına bu ülke kurban edilmesin. Son olarak da şunu söyleyeyim, Türkiye'yi kim yönetiyor sorusunun cevabı olarak bakınız, en önemli problem nedir? Hukuk devleti olmaktır. En önemli problem nedir? En önemli problem şudur efendim. Türkiye'deki mahkeme kararlarının bağımsız olmasıdır. Yalnızca Türkiye için bunu söylemiyorum, cümlemi düzelteyim. Bütün demokrasilerin ana problemi, ana omurgası, ana ekseni budur. Ama şu anda geldiğimiz nokta itibariyle Türkiye'de uygulanmakta olan sistem kuvvetler ayrılığı değil, kuvvetler birliği haline getirilmiştir. Biz bunu Cumhuriyet'in başında, yani bin dokuz yüz altmışa kadarki süreçte biz bunu yaşadık. Bu konuda büyük bir deneyimimiz var ve olumsuz pek çok olayla karşılaştığımızı biliyoruz. Kuvvetler bir ayrılığı ilkesini biz şu anda yıktık attık. Çünkü niye? Cumhurbaşkanı bütün bu kuvvetlerin birleştirilmiş şeklini, yani bileşke vektör olarak kendi üzerinde topladı. Dolayısıyla mahkeme kararlarına uyulmadığı sürece ve bunda da uyulmamasında ısrar, kim ısrar ettiriyorsa işte Türkiye'yi o yönettiriyor demektir. Buranın, burası bir çıkış yolu değil efendim. Konuşmamı şöyle noktalayayım. Umuyorum ki bu kutuplaşmayı yaratanlar her kimse bundan vazgeçirtildiğinde ya da kutuplaşmayı yaratanlar keşfedildiğinde o zaman bu ülke reformları da yapabilecek, reformlarda samimiyet olacak, reformları da yapabilecek ve bu ülke sıçrayıp bir yerlere gidecek diye düşünmekteyim efendim.